Merhabalar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım sağlığınız, sıhhatiniz iyidir. Özlem bacınız gene açılışı mutfakta yaptı. Biz kadınların normal hayatı diyelim. Ee, valla işte biraz e, bulaşıklarım vardı. Onları kaldırdım. E, makinemi doldurdum. Tekrar çalıştırdım.
Sonra sizlerle beraber e, geçen gün Ikea'dan aldığım e, o plastik vardı ya, böyle tencere altına falan yapmak için. Bilmiyorum, oraya ölçtüm, sanki olmayacak gibi geldi. O yüzden şurada iki tane boşalttığım çekmece vardı. Dedim bir orada deneyelim, beraber deneyelim istedim. Sonra da e, biraz temizlik yapacağız. Beraber yapacağız gene. Başlayalım mı? Evet canlar, demek istediğim yer burası. Şöyle e, buraya yapayım diye düşündüm. Şimdilik bunu buraya geçici olarak kaldırmıştım. Şöyle sanki buraya e, ölçüsü iyi gelecek. O yüzden e, fazla parçalamadan, fırçalamadan dedim bunu buraya yapalım. Şöyle bir ölçelim. Sonra keselim diye düşünüyorum. Şöyle. Yani illaki kenarından, köşesinden e, fazlalığı kalıyor. Ama şu şekilde ölçersek. Bakın ben oradan bastırdıkça buradan kayıyor. Şurası olmadı ya. Yani şöyle keselim bakalım. Dediğim gibi biraz e, kenarında, köşesinde illaki hata olacak. Bakın. Sadece bakın burada hafif bir e, şey kaldı. Ama güzel oldu ya. Hem en azından şey batmıyor. Böyle bir şey aksa falan. Gerçi akacak bir şey koymuyorum ama e, böyle mesela bu tarz şeylerde Böyle itip kakarken falan bak kayma yapmıyor. Bence çok iyi oldu. Öbür çekmeceyi de yapayım. Onu ben sizsiz yapacağım. Ee, çok böyle fazla uzatıp da sizleri sıkmak istemiyorum. Temizlik yaparken görüşürüz. Anne.
Evet canlar, kahvemi yaptım. Beraber yaptık, öyle diyeyim size. Onu alıp şöyle masaya geçeceğim. Bu arada hayırlı cumalar. Hayırlı, bereketli, nurlu cumalarınız olsun inşallah. Valla ben de temizliği bitirdim. Tam kendime kahve basacaktım. Tabii video çekiyorum. Sağ olsun arkadaşım telefon açtı. Biraz onunla konuştuk, cumalaştık. Şimdi kapattım. Ee, sizin yanınıza, karşınıza geldim. Videoyu kapatmak için. Şöyle hemen buraya koyacağım. Tripod falan kullanmadan. Öyle valla bugünümüz de böyle geçti. Dedim bir kahve içeyim, azıcık da yüz yüze sohbet edelim. Bazen bu kahve makinesinin de böyle, e, kırmızı ışığı yanıyor. Biraz önce gene beklediği için sanırım, e, kırmızı ışığı yanmış. Sonra baktım suyu az kalmış. Suyunu doldurdum. Bu sefer kırmızı ışık gitti. E, içine önceden kahvesiyle şekerini koymuştum zaten. Bu sefer de, e, şey yapmadı. Kapandı. Yani kendiliğinden kapandı, bilmiyorum. Bazen, e, böyle atarımı tutuyor. Anlamadım.
İlla bir şeylerle uğraştırıyorlar beni. <laughs> Yapacak bir şey yok. Öyle vallahi hayat telaşı. Bugünümüz de böyle geçti. Biraz sonra işte e, tekrar mutfağa geçip akşam yemeği hazırlıklarına başlayacağım. Allah nasip ederse. Bir kahvemi içeyim. Biraz bir soluklanayım. Ondan sonra inşallah e, dediğim gibi mutfağa geçip yemek hazırlayacağım. Valla canlar sizler ne yaptınız? E, videolarım o kadar kötü ki izlenmiyor. Artık bunları söylemek istemiyorum. Sebebini anlamıyorum. Önceden ne kadar güzel izleniyordu. Bayağı e, yüksek izlenmelerim vardı. Ama e, gene düştü. Sebebini bilmiyorum tabii ki niye olduğunun olduğuna. Ama diyorum Rabbim en güzelini bilir. İlla ki vakti zamanı vardır diyorum. Ee, Allah beğenenden, yorum yapanlardan razı olsun. Genelde zaten hep aynı kişiler yorum yapıyor. Allah bin kere razı olsun. Ee, valla desteklerinizi bekliyorum canlarım. Öyle diyeyim size. Kendinize iyi bakın. Hafta sonu e, büyük ihtimal e, vlogum, vlog çekmeyeceğim yani. O yüzden hafta sonu vlogum yok. İnşallah pazartesi canlı yayın açacağım. Ee, büyük ihtimal e, pazartesi de vlog çekmem. Çünkü canlı yayın açacağım. Sizleri canlı yayına bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Allah'a ısmarladık.